Murat Bakan, bu konuyla siz de başından beri çok yakından ilgilisiniz. Nihayetinde görev alanınız, yani İçişlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak. Bir yandan Türkiye'de her zaman dile getirilen bir liyakat sorunu, bunun işte bu soruşturma yürütenlerde de ortaya çıkmış olabileceği. Ama bir yandan da özellikle burada bir takım arkasındaki siyasi saikler nedeniyle de acaba yeterince sıkı, yeterince zorlayıcı bir soruşturma yürütülmemiş olma ihtimalinden söz ediliyor. Dolayısıyla bu bağlamda ve bu akşam ortaya çıkardığımız yeni gelişmeler ışığında meseleye ilişkin ilk yorumunuz ne olacak?
Gökmen Bey, ben olayı bir defa soruşturma açısından bir etkin soruşturma yürütüldü mü yürütülmedi. Bu noktada bir değerlendirme yapmak isterim. Ben etkin bir soruşturma yürütüldüğüne inanmıyorum. Etkin bir soruşturma yürütülmedi. Neden etkin bir soruşturma yürütülmedi? Çünkü bu soruşturmayı yöneten birim, yönetmesi gereken birim İçişleri Bakanlığı'nda kırsal bölge olması sebebiyle, köy alanı olması sebebiyle jandarma, yani jandarma bölgesinde jandarmadaki en küçük birim karakoldur. Jandarma karakoldur. Aslında en küçüktür ama en halkla iç içe birimdir. Buralar tamamen bitirildi. Yani Jandarma Genel Komutanlığı 15 Temmuz'dan sonra, öncesinde de siyasallaşmıştı ama 15 Temmuz'dan sonra İçişleri Bakanlığı'na bağlandıktan sonra inanılmaz siyasallaştı. Çok hızlı siyasallaştı. Dolayısıyla oradaki ilçelerdeki jandarma komutanları, personel oradaki siyasal etkinin, işte AKP ilçe başkanının, yani mülki idare amirinden çok il başkanının inanılmaz etkisi altında. Bir işin bu yönü var. İki, jandarmada cemaat tarikat yapılanması inanılmaz boyutlara geldi. Şu an jandarma genel komutanı olan şahsın menzilci olduğu ile ilgili çok sayıda iddia var. Geçmişte de vardı. Yani Ali Çardakçı'nın. Jandarma Arif Çetin'le ilgili böyle bir iddia yoktu. Onunla ilgili organize suç örgütü liderleriyle ilişkisi var, fotoğrafları var deniyordu. Şu an Jandarma Genel Komutanlığı'nda orgeneral düzeyindeki bir şahısla ilgili böyle iddialar var. Bunu da çıkıp yalanlamıyor. Demiyor ki ben bu Cumhuriyet'in ilke ve değerlerine inanmış Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyim, jandarmasıyım. Benim hiçbir tarikatla, cemaatle bağlantım yok da demiyor. Bütün atamalarında, tayinlerinde, terfilerinde de bunu görüyoruz. Dolayısıyla emniyetin içinde, jandarmanın içinde bu kadar siyasallaşma, tarikat, cemaat mensubiyeti personel kalitesini son derece düşürdü. Şu an orada bu soruşturmayı yürüten şahısların siyasal etki altında kalmama imkanı yok. Yani Galip Ensarioğlu'nun yaptığı açıklama oradaki jandarmaya bir mesajdır. Tabii o açıklamanın öncesinde de bir takım ilişkiler olmuş olabilir. Şahsın orada güçlü bir insan olması, yani failin, amcanın, ağa olması, muhtar olması, mülki idareyle ilişkisi olması, Galip Ensarioğlu'nun söylemine göre AK Partili olması. Yani dolayısıyla bunların Mesela medya yasağında mutlaka etkisi olmuştur. Medyaya yayın yasağı getirdiler. Niye medyaya yayın yasağı getirdiler? Bugün görüyoruz işte Halk TV'nin oradaki muhabiri arkadaşımız, Ferit arkadaşımızın çabalarını. Sanıklarla konuşuyor, şüphelilerle konuşuyor, köy yollarını tarif ediyor, arka taraftan gitti, şöyle oldu, böyle oldu. Yani kolluk kuvvetlerinin yapması gereken çapraz sorguyu oradaki Halk TV'nin muhabiri yapıyor. Ama buna yayın yasağı getirdiler. Ya da sabah programlarında cinayetler ortaya çıkıyordu biliyorsunuz. Niye? Orada çünkü etkin soruşturmayı kolluk yürütmediğinde bunu medya yapmak zorunda kalıyor. Çapraz sorgu yapıyor. Derinliğini araştırma yapıyor. İnsanlar gerginleşiyor. Birbirlerini ihbar ediyorlar vesaire, suç ortaya çıkıyor. 8 gün burada bu çocuk kayıp. İki tane ihtimal var. Ya çocuk cinayete kurban gitti ya kayboldu. 8 yaşındaki bir çocuğun evinden çıkıp kaybolma ihtimali çok düşüktür. Cinayet ihtimali hiç düşünmeden oradaki ilçe jandarma komutanı 8. günde umutlarımız arttı, iyi bir haber verebiliriz diyor. Bu ne demek? 8 gün sen hiçbir şey yapmadın. Adli tıptan ön otopsi raporu geliyor. Çocuk 8 gün suyun içinde cesedi kalmış. Üzerinde bir DNA vesaire hiçbir şey kalmamış. Umarım bulurlar yani adli tıp aşaması, İstanbul Adli Tıp vesaire. Ama burada etkin soruşturma yürütülmemesinin sonucu olarak 8 gün hiçbir şey yapılmadı. Senin o bölgede bu tür cinayetlerde çocuk cinayeti, kadın cinayeti, aile içi olduğu herkesin bildiği bir şey. Yani bölgenin yapısı gereği muhafazakar bir yapı. Genelde bu tip cinayetler aile içinde işleniyor. Namus cinayeti oluyor, ensest oluyor, tecavüz oluyor vesaire. Yani biz bunu çok duyuyoruz. Orada ilk yapılması gereken kolluk kuvvetinin neydi? Aile bireylerinin tamamının vücudunu kontrol edeceklerdi. DNA'sı vesairesi var mı çocuğun? Bakacaklardı. Ya da başka DNA var mı? Çizik var mı? Yırtık var mı? Morluk var mı? Hiçbiri yapılmadı. 8. güne kadar bu Narin'in bir cinayete kurban değil mi?
18 gün Sayın Bakan.
8.
Bir saniye Sayın Bakan, Savaş Kurtbaba'nın
Sayın Bakan 18 gün 8 diyorsunuz da 18 gün oldu.
8. 8 jandarmanın açıklama yaptığı tarihten bahsediyorum Savaş Bey.
Ha, anladım, tamam.
Yani çocuğun bulunduğu tarihten bahsetmiyorum. Jandarmanın kayıp olduğunu,
Çok doğru bir tespit. Çok doğru bir tespit Sayın Bakan. Tamam.
yani siz cinayet dedektifisiniz.
Katılıyorum.
8. gün sizin emniyet amiriniz, emniyet müdürünüz hala bulmakta umudumuz var diyorsanız siz cinayet ihtimalini düşünmüyorsunuz demektir 8 gün. Bunu söylüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Yani 8 gün boyunca soruşturmaya ilişkin hiçbir etkin soruşturma yürütmüyorsunuz. Peki bu etkin soruşturma yürütülmediğini en yüksek makamda Türkiye'de hangi otorite söylüyor?
Etkin soruşturma yürütülmediğini Cumhurbaşkanı söylüyor. Recep Tayyip Erdoğan söylüyor. Nasıl söylüyor? Diyor ki bu işte ben bizzat ilgileneceğim diyor. Ya kardeşim, ilçe jandarma karakol komutanını geçtik. Alay komutanını, il jandarma komutanını geçtik. Emniyet müdürünü, valisini, kaymakamını, İçişleri Bakanı'nı geçtik. Soruşturmayla Cumhurbaşkanı ilgilenecek, öyle mi? Bu ne demek? Burada yapılması gereken bugüne kadar yapılmadı demek. Yani bunu Cumhurbaşkanı itiraf ediyor ve işte bakanlar gidiyor bölgeye. Dolayısıyla hani ben güvenlik politikaları açısından görüyorum. İçişleri Bakanlığı'nın şu an yöneten anlayışın Soylu döneminde ve Ali Yerlikaya döneminde de aynen liyakatsiz. Ve şunu da söyleyeyim, Savaş Bey de bilir bu konuyu. Şu an jandarmanın elindeki olanaklar hem teknik olanaklar hem insan kalitesi hem MİT'in hem emniyetin çok gerisinde. Jandarma en siyasallaşan kurum oldu. Yani Menzil cemaati, Nur cemaatinin farklı kolları vesaire hepsi ve siyasal etkiye en açık kurum oldu. Dolayısıyla orada teknik olanaklar anlamında da son derece zayıf bir noktada. Şu yapılabilir miydi? Yani 3 kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz. Yani çocuğun bulunduğu yer eviyle 3 kilometre sanırım mesafesi, derenin kenarı. 3 kilometrelik karelik bir alanda bu devletin, yani sadece jandarmayı düşünmeyin. Yani bu Türkiye'ye mal olmuş. Hepimizin kalbi Narin'le beraber attı. Hala onun acısını çekiyoruz, üzüntüsünü duyuyoruz. Onun için öfkeliyiz. Devletin elindeki olanaklar, teknik olanaklar, teknolojik olanaklar ve insan kaynağı 3 kilometre kare içinde o çocuğun bulunmama ihtimali yok. Her santimetre kareyi tarayabilecek teknik ve insan kaynağı olanağı var. Yani çocuğun 19. günde bulunması da burada yine etkin soruşturma yürütülmediğine bir örnek. İşin ben bu yönüyle bakıyorum. Ama bu konu sadece bir güvenlik açısından değerlendirilebilecek bir konu değil ki. Bu işin sosyolojisini de konuşmak lazım. Yani son derece muhafazakar bir köy. Kendi aralarında paylaşamıyorlar. Hüdaparlı mı, AK Partili mi aile? Ne kadar kıymetli bir aileyse onu da anlayamadım. Galip Ensarioğlu diyor ki Hüdaparlı diyorlar ama AK Partilidir diyor, işte Refah kökenlidir falan. İki muhafazakar parti, Hizbullahçı mı, AKP'li mi, ne olduğu belli olmayan bir aile. Ve o muhafazakar yapıda yani aile yapısı, tutuklananlara bakıyorsunuz ya tutuklamaya sevk edilenlere bakıyorsunuz, hep aile. Annesi, kardeşi, kuzeni, amcası, işte bilmem şey. Yani herkes her şeyi biliyor ve bir cinayeti örtbas etmek için o tüm aile yapısı 8 yaşındaki bir çocuğun cinayetini, birinin kızı, birinin kardeşi, birinin yeğeni El ele vermişler. Yani inanılmaz bir şey. Yani bir taraftan sistem, feodal bir sistem, bir taraftan aşırı muhafazakar bir yapı, yani siyasal aidiyetleri sebebiyle ve böyle bir cinayet, bir çocuk cinayeti. Dolayısıyla bu işin sosyolojisine de bakmak lazım. Yani iş, hukuki, sosyoloji, toplum psikolojisi, yani güvenlik politikaları her açıdan değerlendirilmesi gereken bir vaka Narin'in öldürülmesi ve hükümeti ben yani doğrudan İçişleri Bakanı'nı kendi görev alanım dolayısıyla suçluyorum. İçişleri Bakanı görevini gereği gibi yerine getirmemiştir ve İçişleri Bakanlığı personeli de oradaki bu işe bakanlar için söylüyorum. Hepsine ilgili bir şey söyleyemem, tenzih ediyorum. Çok nitelikli polislerimiz, vatansever, vicdanlı, çalışkan, üretken jandarmamız var. Ama bu olay bazında sınıfta kalmıştır.
Üç tane bakan, yani yetkisi ve sorumluluğu olan, bu konuyla ilgili yapması gereken şeyleri olan üç tane bakan o mezarın önünde bugün fotoğraf verdi. Çocuk 1 metre altınızda sizin. Ve orada fotoğraf verdiler ve utanarak ve üzülerek izledim. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla diyorlar. Bir ülke böyle idare edilir mi? Yangın oluyor Cumhurbaşkanı'nın talimatı. Bir olay oluyor Cumhurbaşkanı'nın talimatı. Yani kıyamet kopmuş orada. Korkunç bir cinayet işlenmiş. Bütün Türkiye'nin yüreği sızlıyor. Üç tane bakan gidiyor, mezarın önünde fotoğraf veriyor. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Bu akıl alır gibi değil. Bu Türkiye için büyük bir ayıptır.
Murat Bey.
Talimatsız, Turan Bey, talimatsız cenazeye de gidemez onlar. Başka yere de gidemezler. Her şeyi talimatla yaparlar. Şu anki İçişleri Bakanı da talimatsız hiçbir işlem yapamaz.
İstifa bile edemiyorlar Murat Bey.
Edemezler. Şu anki İçişleri Bakanı da talimatsız hiçbir iş yapmaz. Her şeyi talimatla yapar. Kendi özgür iradesi, kendi bilgisi, birikimi, yeteneğiyle, kendi vicdanıyla hareket edebileceğine inanmıyorum. Yani ne deniyorsa onu yapıyor. Hepsi ne deniyorsa onu yapıyor. Bunların hiçbir tanesinin, bu bakanların hiçbir tanesinin, ya vicdanı olan bir insan çocuğun cenazesine, çocuğun mezarına talimatla gider mi? Yani böyle bir vicdan var mı ya? Birey değiller yani. Birey değiller. Bir özgür düşünceleriyle, akıllarıyla hareket edecek birey değiller. Yani olacak iş değil. Yani ben şimdi duydum o Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla geldik şeyini. Ayıptır yani. İnsan bunu söylerken söylemeye utanır. Yani genel başkanımız bize görev verdi, biz mezarı ziyarete geldik. Yani sende insanlık kalmamış demek ki kardeşim. Yani senin insanlığın da talimata tabi. Cumhurbaşkanı talimat verirse insansın, talimat vermezse değilsin.
Yani bu Gökmen Bey böyle. Yani böyle çok net yani.
Peki Murat Bey, Galip Ensarioğlu'nun o ilk anda çok tepki toplayan açıklamasıyla ilgili daha sonra onları biraz izah etmeye yönelik ilave beyanları, işte tanıyoruz sonuçta bu hassas bir durum, durumun hassasiyeti nedeniyle böyle davrandım. Bakın işte bir ilişki iddiaları dile getiriliyor aile içerisinde ve bu anlamda bunlar hassas davranmamız gereken konulardı. Ben o anlamda söylediğim şeklinde mealen bu şekildeki ilave açıklamaları tatmin etti mi size?
Gökmen Bey, hassas davranması gereken bir insan bu konuyla ilgili açıklama yapmaz. Yani burada eğer bir hassasiyet varsa bir çocuk cinayeti var. Yani öncesinde kayıp çocuk, sonra cinayet olduğu ortaya çıktı. Tek hassasiyet bu cinayetin faillerinin bulunması noktasında olur. O noktaya kadar da herkes ortalığı didik didik edebilir. Her şeyi konuşabilir. Her şey söylenebilir. Olmadığı ortaya çıkar. Daha kötüsü var mı? 8 yaşındaki bir çocuk canını kaybetmiş. Yok anneyle amcanın ilişkisi varmış dedikodusundan rahatsız olup bu cinayetle ilgili senin konuşmaya hakkın var mı? Belki de var öyle gerçekten, belki de yok.
Bu arada ekran...
Galip Ensarioğlu'nun açıklamaları asla kabul edilebilir şey değil. Hiçbir açıklaması da olamaz. Yani ilk yaptığı değerlendirme, aileyi tanıyoruz. Bilip de söyleyemediklerimiz, bilmediklerimiz var dedi. İşte ailenin siyasi mensubiyetini, aidiyetini neyse bunu söyledi. Yani ne, bana ne yani? Hangi siyasi partiden olduğunun bir çocuk cinayetinde ne önemi var? Niye söylenir ki böyle bir şey? Yani çocuk öldürülmüş, bununla ilgili bir soruşturma yürütülüyor. Soruşturma sırasında sen çıkıyorsun bölge milletvekili olarak, soruşturmanın faili olması, asli faili olması muhtemel insanlarla ilgili bizim partilimizdir diyorsun. Hassas bir konuysa hiçbir konuyla ilgili konuşmayacaksın.
Murat Bey. Murat.
O aileyi tanısa ya da tanımasa vicdan olan bir insan, yani insan olan bir insan bu konuda o cinayetin ortaya çıkması için elinden geleni yapar. Aileyi tanısa da tanımasa da. Ne önemi var? Yani oradaki cinayetin failini senin daha önceden tanıyor olmanın olmamanın ne önemi var? Bunu açıklıyor olman demek etkin bir soruşturma yürütülmesini arzu etmiyorsun demek. Ben şunu sorguluyorum. Niye medyaya yayın yasağı getirdiniz kardeşim? Niye? Demek ki Galip Ensarioğlu bu açıklamayı yapmadan da bu aileyle olan ilişkisini orada valiyle, savcıyla, kaymakamla, jandarma komutanıyla paylaştı. Yani aile yayın yasağı getirelim, aileye zarar gelmesin demiş olabilir. Ben de şimdi o açıklama bu şüpheyi doğurdu ve böyle bir medyaya yayın yasağı geldi. Halbuki maddi gerçeği biz medyanın desteğiyle ulaşabilirdik. Yani etkin soruşturma, yani soruşturmanın etkin yürütülmesinde medya destek olabilirdi bugün olduğu gibi.
Peki.
Demek ki burada siyasi bir mülahazayla, siyasi bir sahiplenmeyle, feodal ilişkilerle bir şekilde Müdahale edildi. Ben onu düşünüyorum. Ve sonrasında yaptığı açıklamalar da saçma. İstifa etmeyi düşünüyorum dedi önce. Yani bununla ilgili kayıt alınmış.
Bir cümle.
Sonra dedi ki ben tweet attı. Ben işte mücadeleme devam edeceğim falan. Yani Türkiye'deki milletvekili profili Galip Ensarioğlu, ben aynı parlamentoda olmaktan utanç duyuyorum yani. Utanç duyuyorum. Yani bu izlenime sahip olunması boşuna değildir. Yani öyle bir izlenim varsa mutlaka onun altında bir gerçeklik vardır. Yani öyle bir izlenim boşuna doğmaz. Yani orada çünkü herkes çok küçük, herkes süreci takip ediyor. Mutlaka onun bir maddi hayatta, somut olayda bir karşılığı vardır diye düşünüyorum. Ama burada bunu önleyebilmek yine kolluğun elinde. Yani ben başa dönüyorum. İlk de yaptığımız değerlendirmeye dönüyorum. Şimdi siz bir soru sordunuz. Dediniz ki bunlar bir araya geliyorlar, toplanıyorlar, görüşüyorlar. Bunu işte jandarma izleyemez mi, takip edemez mi? Eder. Yani jandarma HTS kayıtlarından, dinlemeden, izlemeden, baz sinyallerinden teknik olarak takip eder, fiziki olarak orada bulunur. Evlere giren çıkanı, birbiriyle görüşmeleri. O bölgeyi, yani o suçun işlendiği bölgeyi jandarma tamamen kontrol altına alabilirdi. Ama zaten bir hafta 8. güne kadar yani cinayet ihtimalini düşünmemiş bir kolluk kuvvetinden bahsediyoruz. İşin bir bu yönü var. İki, yine bir eleştirel bir şey söylemek istiyorum. Şimdi emniyetin içinde branşlaşma var, alt branşlaşma var. Neden bahsediyorum? Mesela hırsızlık masası var. Hırsızlık masasının içinde alt branş olarak evden hırsızlık mı, iş yerinden hırsızlık mı, gasp mı? Buna çalışan birimler, o ihtisas yapan birimler ayrı. Jandarmada bir adam tayin oluyor, 8 tane tayin görüyor bir defa. 8 tane şark görüyor sadece. Ben yeni bir jandarma başçavuşla görüştüm. Vekilim 8 tane şark yaptım dedi. Yani 2 senede bir tayin olan bir insandan bahsediyoruz. O oradaki suç yapısını, o bölgedeki işlenen suçların yapısını mı öğrenecek? Oradaki eleman ağını mı öğrenecek? İlişkileri mi öğrenecek? Şehri mi tanıyacak? 2 sene sonra tayin olup gidecek. Orada bir ihtisas sahibi mi olacak? Yani mümkün değil. Burada bu soruşturmayı yürüten birimlerin asgari düzeyde bu soruşturmayı yürütecek bilgisi, birikimi ve şeyi yok yani. Çok net. Yani siyasi müdahaleyi bir yana bırakıyorum. Etkin soruşturmayı engelleyecek siyasi müdahaleyi, muhtarla olan ilişkileri, siyasilerle olan ilişkileri bir yana bırakıyorum. Bu anlamda da nitelik anlamında da bir sıkıntı olduğu çok açık. Yani bu soruşturmada bu her yerinden oradaki tabii sevk idare eden insanlar için de aynı şey geçerli. Yani soruşturmayı yürütenlerin asıl etkinliği sevk idare edenlerde. İl Jandarma Komutanı kim?
Yani o bu işin başında olan tüm kişiler hepsi bu işle ilgili sevk ve idare noktasında hepsi de sorumlu. Yani bunlar bir araya gelemezler, toplanamazlar, herkes takip edilir. Zaten hepsini bana kalırsa sürecin başında hepsini alıp hepsini getirip bu cinayet soruşturmasına çevirip başında çapraz sorgu yapmaları gerekirdi. Yani işin en başında yapmaları gerekirdi. O zaman bunlar ne toplanabilirdi, ne organize olabilirdi, nasıl suçu örtbas edeceklerini kendi aralarında konuşabilirlerdi, gizleyemezlerdi. Olayın sıcağı sıcağına bu yapılsaydı. Yani etkin bir soruşturma yürütülmediğini ben Gökmen Bey düşünüyorum temelde. Buna siyasi müdahale var mı? Siyasi müdahale var. Jandarmanın, İçişleri Bakanlığı'nın liyakatsiz atamalarının etkisi var mı? Personel yetersizliğinin etkisi var mı? Var. Sevk idaresinde sorun var mı? Var. Hepsi var. Burada görevini yapan kim? Görevini yapan medya. Yani burada kutlanması gereken medya burada hakkıyla görevini yapıyor. Hakikate ulaşmak için, maddi gerçeğe ulaşmak için en titiz çalışmayı, kolluğun yapması gereken çalışmayı medya yapıyor. Bu konuyla ilgilenen, bu işe kafa yoran, dosyayı okuyan, ifadeleri okuyan, onları yorumlayan, televizyonlara taşıyan, bizzat fiziki olarak orada bulunan tüm arkadaşları takdir ve tebrik ediyorum yani. Yüreklerine sağlık.